Gazeteci Mustafa Balbay, Tansu Çiller'in parti çalışmaları ve partisinin ismiyle ilgili açıklamalar yaptı. Mustafa Balbay şunları söyledi. Tansu Çiller siyasete tekrar dönüyor ve kuracağı partinin adı geçmişte raflarda duran, Türkiye'de biliyorsunuz en büyük mezarlık siyasi partiler mezarlığıdır ya da en büyük arşiv siyasi partiler arşivi diyeyim. Ölmemiş ama raflarda duran bir parti. Büyük Türkiye Partisi. Tansu Çiller'in partisinin adı olacak. 1-2 ay içinde örgütlenmeyi planlıyorlar. Şu anda Anadolu'yu 7 bölge olarak ayırıyorlar. Her bölge için bir örgütlenme başkanı atadılar. Her bölge için atanan bu örgütler ve başkanları il başkanlıkları oluşturma çalışması içine girdi ve bazı il başkanları da belli olduğu söyleniyor dedi. Hiçbir siyasi kurum ve kuruluşa bağlı olmadan gerçekleştirdiğimiz bağımsız yayınlarımız için videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.